Herkese merhaba arkadaşlar. Transfer haberleri ve günün gelişmeleriyle karşınızdayım. Videoya başlamadan önce ufak bir ricam var. Birkaç saniyenizi ayırıp abone olup like atarak bana destek olabilirsiniz. Şimdi günün sorusunu sorup videoya geçelim. Sizce Messi Ballon d'Or'u hak etti mi? Yoksa ödül Lewandowski'ye verilmeli miydi? Cevaplarınızı yorumlara bekliyorum. Premier Lig devlerinden Liverpool ara transfer dönemi için hedeflerini belirlemiş durumda. Bir forvet ve bir orta saha takviyesi yapmayı planlarken orta saha adına gündeme gelen isim Leeds United'ın yıldızı Kalvin Phillips oldu. Guardian'ın haberine göre Liverpool, Leeds United'dan Kalvin Phillips'i kadrosuna katmak istiyor. 25 yaşındaki orta saha oyuncusunun Leeds United'la Haziran 2024'e kadar sözleşmesi var. Marcelo Bielsa'nın en güvendiği isimlerin başında gelen Kalvin Phillips, önemli isimlerinden biri haline geldiği İngiltere milli takımıyla da 19 kez sahaya çıkmıştı. Katalan devi Barcelona ile ilgili Almanya'dan flash bir transfer iddiası gündeme geldi. Sport 1'de yer alan habere göre Katalan ekibinin Manchester City'de forma giyen Ferran Torres'le uzun süreli bir anlaşma sağladığı belirtiliyor. İspanyol futbolcunun kış döneminde Manchester City'den ayrılmak istediği vurgulanan haberde Pep Guardiola'nın bu transferi kabul ettiği kaydedildi. Öte yandan Barcelona ve Manchester City arasındaki görüşmelerin devam ettiği, İngiliz ekibinin bu transferde 70 milyon euroluk bir bonservis beklentisinin olduğu aktarıldı. Adı Galatasaray ve Fenerbahçe ile anılan Cedric Bakambu'nun Çin Süper Ligi'ndeki kariyeri sona eriyor. Bingguan Aralık sonunda sözleşmesi sona erecek Kongolu forvete veda etmiş durumda. As'ta yer alan habere göre Bakambu Ocak ayında bedelsiz olarak Barcelona'ya katılacak. Çin'de geçirdiği süre boyunca 87 maçta 58 gol atan 30 yaşındaki futbolcu 2018'de 40 milyon euro karşılığında Villarreal'den transfer edilmişti. Bakambu Çin'de artan finansal zorluklar ve katı pandemi kısıtlamaları nedeniyle ligden ayrılan birkaç yüksek profilli isimden biri oldu. Daha önce teknik direktör Fabio Cannavaro ve Paulinho gibi isimler de ülkeden ayrılmıştı. Mirror'a göre Manchester United önümüzdeki yaz Erling Haaland transferinde yardımcı olması için Rangnick'e güveniyor. Kırmızı Şeytanların başına menajer olarak gelen Rangnick, Norveçli yıldızı yakından tanıyor ve Haaland'la 2019'da Salzburg'da birlikte çalışmıştı. Chelsea defans oyuncusu Andreas Christensen Ağustos ayında önemli bir maaş artışıyla 4 yıllık yeni bir anlaşma teklif etti. Ancak tecrübeli oyuncu henüz yeni bir sözleşme imzalamadığı için iki taraf da o zamandan beri bir soğukluk içinde. Chelsea menajeri Thomas Tuchel ise yakın zamanda iyi bir haber olmadığını söyledi ve sözleşme görüşmelerinin artık Christensen'e bağlı olduğunu aktardı. Christensen kontratın da son aylarına girerken gelecek yaz serbest oyuncu olmaya hazırlanıyor. Antonio Rüdiger, Thiago Silva, Cesar da tıpkı Christensen gibi sözleşmelerinin son senesinde olan oyuncular. Kulüpte kalma süresini uzatmayı planladığını ima eden Christensen, geçen sezon 27 kez forma giydikten sonra bu sezon 13 kez sahaya çıkmıştı. Sport'a göre Chelsea, Hakim Ziyech ve Timo Werner'i Barcelona'ya satmaya açık. İspanyol devi Ocak ayı transfer dönemi öncesinde iki yıldızın durumu için Londra ekibiyle temasa geçti. Daha düzenli forma giymek isteyen iki yıldız da gönderilebilir. Ancak Barça'nın bu iki transferin maliyetini karşılayıp karşılayamayacağı Henüz net değil. Fanatik'in haberine göre Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın, Ocak ayında stoper orta sahaya hamleler bekliyor. Sergen Yalçın'ın isteği doğrultusunda Watford'da kiralık olarak forma giyen Ozan Tufan'ın durumu araştırılacak. Savunmada Kaan Ayhan, forvette ise Cenk Tosun isimleri ön plana çıkıyor. Rudy Galletti'ye göre Milan, Arsenal forveti Alexander Lacazette'i mümkün olan en kısa sürede kadrosuna katmak istiyor. Serie A devi yazın sözleşmesi sona erecek olan Fransız forvetin serbest kalmasını beklemeden kışın hamle yapacak. Bu sayede Arsenal ekibi bu yıl 8 Premier Lig maçında bir kez gol atan bir oyuncudan para kazanma şansına sahip olacak. Galatasaray'da sergilediği performansla 3 şampiyonluk yaşayan ve Türkiye'de en fazla kupa kazanan Brezilyalı oyuncu olan Felipe Melo, ilerleyen yaşına rağmen hala uluslararası kulüplerin radarında yer almaya devam ediyor. 38 yaşındaki oyuncu Globo'ya yaptığı açıklamada Palmeiras'tan sonra nerede oynayacağına henüz karar vermediğini açıkladı. Dürüst olmak gerekirse şu ana dek uluslararası sadece bir kulüple konuştum. Hiçbir takımla görüşmediğimi söylemiştim. Ama bugün bazı önemli gelişmeler yaşandı. Menajerimle oturup konuşacağız ve elimizdeki teklifleri değerlendireceğiz ifadelerini kullandı. Bir dönem Brezilya milli takımının da formasını giyen Melo, Juventus'tan transfer olduğu Galatasaray'da sergilediği üst düzey performansın ardından Serie A'ya Inter formasıyla dönmüştü. Fenerbahçe'de ara transfer planı büyük ölçüde netleşti. Ocak ayında öncelikle bir golcü almayı hedefleyen Sarı Lacivertler, Szalai ve Kim Min-jae'ye gelen teklifler sonrası stoper takviyesini de gündemine koydu. Ayrıca bir de kanat bek aranıyor. Golcü için öncelik Vedat Muriç'te. Lazio'nun kararını bekleyen yönetim kiralama seçeneğine onay çıkarsa hemen devreye girecek. Szalai'nin menajerinin Chelsea ile görüşmesinin ardından alternatif defans arayışı da başladı. İlk adaysa Barcelona'nın yollarını ayırmayı planladığı Samuel Umtiti. Chelsea'nin 20 milyon euro civarında bir teklifle gelmesi halinde Szalai'nin satışına izin verilmesi ve Umtiti için teklif yapılması bekleniyor. Bu arada Szalai'nin yanı sıra Tottenham ve Juventus da Kim Min-jae ile ciddi şekilde ilgileniyor. Güney Koreli savunmacı için de Ocak ayında kapının çalınabileceği öğrenildi. Öte yandan Vitor Pereira'nın bir de kanat bek istediği gelen haberler arasında Arjantin'den River Plate'in 27 yaşındaki sol beki Fabrizio Angileri iddiası gelirken listede başka adaylar da olduğu belirtildi. Kadro yapılanmasında genç isimlere yönelen Galatasaray, Norveç'te Bodo Glimt forması giyen Patrick Berg'i gündemine almıştı. Bir süredir 23 yaşındaki futbolcu için temaslarını sürdüren Sarı Kırmızılılar bu transferden vazgeçti. Haber Global'in haberine göre Galatasaray Norveçli oyuncunun dizindeki sakatlık nedeniyle transferi gerçekleştirmeme kararı aldı. Yönetim Fatih Terim'in isteği doğrultusunda 6 numara pozisyonu için başka isimlere yönelecek. Sezon başında da gündeme gelen Muhammed Elneny için temaslar sürse de Mısırlı orta sahanın yüksek maaş beklentisi transferi oldukça zora sokuyor. Orta saha için diğer adaysa El Ehli forması giyen Aliou Dieng. Mısır kulübünün bonservis bedelinde indirime gitmesi halinde somut adımlar atılabilir. Sarı Kırmızılılar Benfica'da süre alamayan ve ayrılmak isteyen Gedson Fernandes'in durumunu da yakından takip ediyor. Trabzonspor'un ana transfer listesindeki 4 isimden 3'ü Süper Lig'de forma giyiyor.
Başakşehirli Edin Visca bir kez daha Bordo Mavili ekibin transfer listesinde. Geçen sezon kontratını uzatsa da Boşnak Yıldız her zaman Trabzonspor'un istediği bir oyuncu oldu. Alanyaspor'un iki kanat oyuncusu da transfer listesinde. İki defa Trabzonspor'un kapısından dönen Efecan Karaca'nın kontratı sezon sonunda bitecek. Devrede uygun bir bedelle gelebilir. Bir yıl daha sözleşmesi bulunan Davidson da listede. Real Betis'te kontratı bitecek olan Cristian Tello ile de temas kurulacak. Daha önce 3 kez Karadeniz ekibinin kapısından dönen Edin Visca, kariyerinin son bölümüne doğru yaklaşırken 4 büyüklerden birinde forma giymek istiyor. Bu sebeple Bordo Mavili ekibin kendisine olan ilgisine bir hayli sıcak yaklaşıyor. Fırtına'nın yaz transfer döneminde de gündemine aldığı Cristian Tello işi son anda bozulmuştu. Bordo Mavililer bir kez daha İspanyol kanat oyuncusu için şansını deneyecek. Kontrat yılında olduğu için birçok kulüp de onu renklerine bağlamak için hevesli. Trabzonspor'un kadroya katmak istediği isimlerden Efecan Karaca'nın avantajı yerli statüsünde olması. 31 yaşındaki kanat oyuncusu gelirse Abdullah Avcı'nın 3 yerli kuralını birçok farklı pozisyonda esnek şekilde kullanma şansını doğuracak. Alanyaspor formasını giydiği günden bu yana Süper Lig'in en dikkat çekici kanat oyuncuları arasında yer alan Davidson da listede. Brezilyalı oyuncunun Akdeniz ekibiyle bir yıl daha kontratı var. Futbol dünyasının en prestijli ödülleri Altın Top ve dünyada yılın futbolcusunu kazanamayan birçok yıldızı var. İşte o isimler. Bayern Münih ve Polonya milli takımının yıldız ismi Lewandowski 2021 yılında Ballon d'Or'u kazanamadı ve büyük hayal kırıklığı yaşadı. 2020 yılında 47, henüz bitmeyen 2021 yılında 64 gol atan Lewandowski, Lionel Messi'nin arkasında kalarak Ballon d'Or'da ikinci oldu. Kariyerine Fransa'nın Monaco kulübünde başladıktan sonra İtalya'da Juventus, İngiltere'de Arsenal, İspanya'da Barcelona ve Amerika'da New York Red Bulls formalarıyla toplam 792 maça çıkan Henry 360 gol attı. Şu anda Monaco'nun teknik direktörlüğünü yapan 41 yaşındaki Henry, 123 karşılaşmada 51 gol kaydettiği Fransa milli takımıyla Dünya ve Avrupa şampiyonluğu yaşadı. Eski Fransız futbolcu Altın Top ödülünde 2003 yılında ikinci, 2006 yılında üçüncü oldu. 2003 ve 2004 yıllarında ise Dünyada Yılın Futbolcusu ödülünde ikincilikle yetindi. Altyapısına 12 yaşında girdiği Barcelona'ya 2017-18 sezonu sonunda veda eden Iniesta, A takım formasını giydiği 16 yıla 32 kupa sığdırdı. Iniesta 2008 ve 2012'de Avrupa Şampiyonluğu yaşadığı İspanya milli takımına 2010'da tarihindeki ilk Dünya Kupası'nı kazandıran golü atmıştı. Altın Top ödülünde Barcelona'dan takım arkadaşı Arjantin yıldız Lionel Messi'nin ödülü aldığı 2010 yılında Iniesta ikinci olurken 2011'de dördüncü, 2012 yılında ise üçüncü sırada yer aldı. Henry gibi aktif kariyeri sonrası teknik direktörlüğe yönelen Gerrard, 710 maça çıktığı ve 9 kupa kaldırdığı Liverpool'un sembol isimleri arasına girdi. Liverpool'un Atatürk Olimpiyat Stadı'nda oynanan 2005 UEFA Şampiyonlar Ligi finalinde Milan'a karşı yaptığı geri dönüşte önemli rol oynayan Gerrard, İngiltere milli takım formasını da 114 kez giydi. Aston Villa'yı çalıştıran 41 yaşındaki teknik adam, Liverpool'un Şampiyonlar Ligi kupasını kaldırdığı 2005'te UEFA Yılın Futbolcusu ödülünü kazandı. Ancak Ronaldinho'nun kazandığı Altın Top ödülünde ise 3. sırada yer aldı.
42 yaşındaki Lampard 14 yıl formasını giydiği Chelsea ile 13 kupa kazanmıştı. Chelsea'de kulüp tarihinin en fazla gol atan futbolcusu olan Lampard üst üste 164 maçta forma giyerek İngiltere Premier Lig rekorunu da kırmıştı. 2004 ile 2005 yıllarında İngiltere'de yılın futbolcusu ödülünü alan Lampard, 2005'te hem Altın Top hem de dünyada yılın futbolcusu ödülünde ikinci olarak en parlak yılını geçirmişti.